Merhabalar herkese ve hiç kimseye merhaba. Bugün biraz edebiyat konuşacağız. Çok önemli bir yazarı konuşacağız, William Faulkner'ı ve daha doğrusu William Faulkner'ın Ağustos Işığı adlı romanını konuşacağız. Çok ilginç, çok etkileyici. Hemen başlıyorum. Edebiyat, daha doğrusu roman türü yaklaşık 200-250 yıldır diğer tüm türleri bir tarafa itmiş durumda. Ciddi bir marjinalizasyondan bahsedebiliriz. Birçok tür kenara çekildi, yol verdi ve roman son 200-250 yılın en güçlü türü olarak karşımızda. Belki 19. yüzyılda ve 20. yüzyılın başlarında şiirle bir yarışı vardı. Yarış dersek diyebilirsek. Ama roman artık bu iki asra, iki buçuk asra damgasını vurdu. Ve bu damgasını vuran roman türü birçok yerde farklı şekilde açılımlarla karşımıza çıktı, şekillerle karşımıza çıktı. Rusya'da Tolstoy'ları, Dostoyevski'leri gördük. Ardından başka büyük yazarlar geldi. İngiltere'de Charles Dickens'lar ve devamcıları, ardılları, öncüleriyle birlikte devasa bir roman literatürü ortaya çıktı. Ve tabii ki Fransa, Victor Hugo öncülleri, ardıllarıyla birlikte ortaya çıktı. Almanya böyle ve sanırım bu koşuya en son katılan ülkelerden biri Amerika oldu. 19. yüzyılın sonlarına doğru Henry James'lerle, Jack London'larla bu yarışa katılmaya çalıştı ve bu festivalde bir yer edindi. Ve bu festivalde yer edilen, bu roman festivalinde yer edilen Amerikan romancılığı 20. yüzyıla ciddi ciddi damgasını vurdu. Ernest Hemingway'ı, John Steinbeck'i, az önce ismini saydığım Jack London'ı, Fitzgerald'ı vesaire birçok önemli yazarı, birçok büyük yazarı çıkardı. Ve bunlar içinde çok şaşırtıcı üslubuyla yahu bu adam ne yapmaya çalışıyor, bu nasıl bir kitap diye bir romancı ilginç bir yer edindi. 1920'lerden itibaren kitaplar yazmaya başladı William Faulkner ve 1930'larda baktık önce The Sound and the Fury, o dönemlerde yazdığı işte Ses ve Öfke, Döşeğimde Ölürken, Ağustos Işığı, Abşalom, Abşalom gibi çok önemli, çok ciddi kitaplar yazdı. Ve bir dönem Amerika'da az okundu, az bilindi. Buna bazı Yorumcular, eleştirmenler, çevirmenler Amerikan eğitim sisteminin William Faulkner gibi zor üsluplu bir yazarı kabul edemediğini veya öğrencilerin, scholarların yani okulluların onu anlayamadığını falan söylediler. Ama bir baktık özellikle Avrupa'da William Faulkner'ın tekrar okunmaya başlanması, işte Ses ve Öfke'nin, Ağustos Işığı'nın ve diğer kitaplarının tekrar okunmaya başlanması, çok olumlu eleştiriler alması, bir şekilde Amerika'da tekrar Faulkner'ın yankılandığını gördük. Ve Faulkner hem Amerikan edebiyatı için hem de dünya edebiyatı için çok özel bir yer edindi. Peki Faulkner ne yapmıştı da bu kadar yer edinmişti? Birincisi kitapları kolay değildi Faulkner'ın. Çok zor kitaplar yazıyordu. Anlattığı olayın etrafında çok dolaşıyordu. Bilinç akışı tekniğini çok güçlü şekilde kullanıyordu. Bu tekniği James Joyce da kullandı. Virginia Woolf da kullandı. Bizde Oğuz Atay da kullandı. Bunlar başarılı örnekler olarak tarihe geçti. Faulkner belki bunun en iyi örneğini, bu bilinç akışı tekniğinin en iyi veya en çarpıcı, en etkileyici örneğini bu Ses ve Öfke adlı kitabında verdi. Ve bu kitap yazıldığı dönemde çok garipsendi. Çok garip karşılandı. İnsanlar bu da nedir diye baktılar. Hani Stanley Kubrick'in 2001 Uzay Destanı filminde şey var ya, hani maymunların ortasına bir <laughs> büyük bir kütle düşüyor ve onu anlamaya çalışıyorlar. Biraz benzetmek gibi olmasın ama o dönemin okuyucuların bazılarında bu etkiyi yaptı. Ve William Faulkner'ın o zor anlaşılır dili veyahut anlattığı konuya okuyucunun yavaş yavaş girmesi, konunun kendi kendini açıyor olması çok dikkat çekici bir üslup olarak görüldü. Ama bu işte devamlı çok titiz olay örgüsünün işlendiği işte Henry James'leri, James Joyce'ları çok beğeniyor. Çağrışımlarla yazan yazarları da çok beğeniyordu. Ve biraz onların devamı gibiydi William Faulkner. Ama daha sert bir üslupla yazıyordu. Daha üslupçuydu ve biraz da daha kötümserdi veya karamsardı. Ve Ses ve Öfke'nin ardından yazdığı işte Döşeğimde Ölürken, bugün bahsedeceğim Ağustos Işığı kitabıyla aslında ciddi ciddi diğer birçok yazardan farklı olduğunu, onlardan çok daha farklı bir şey yaptığını okuyucuya göstermeye başladı. Ve bugün dünyada William Faulkner dünya tarihi, edebiyat tarihinin en önemli yazarlarından biri kabul ediliyor ve kitapları hakikaten zor okunan ve zor anlaşılan kitaplar kategorisinde. Bunda okuyucunun onun üslubuna olan uzaklığı veya ciddi ciddi eğitim sisteminin böylesine zorlayıcı kitapları görmezlikten gelmesi veya bunlara hazırlık yaptırmamasının etkisi var. Bir taraftan da hakikaten Faulkner zor olmayı kendi seçti ve bunu inkar da etmedi.
Ama bugün Ağustos Işığı'ndan bahsedeceğim. Burada şahsi bir durumla bahsedeceğim önce. Şahsi bir meseleye gireceğim. Ben Ses ve Öfke kitabını, ya The Sound and the Fury'yi çok beğenirim. Çok güzel bir kitaptır. Çok orijinaldir. Ama bugün ona değinmeyeceğim. Bununla ilgili konuşmayacağım. Videoyu da uzatmayalım o anlamda. Abşalom Abşalom okurken çok ayrıntıya girdiğini, gereksiz bölümler yazdığını falan düşünmüştüm. Aynı şeyi Döşeğimde Ölürken kitabında da hissettim. Ve Ağustos Işığı kitabını, Light in August orijinal ismi, bu kitaba karşı bir mesafem vardı. Ya diyordum ki ya tamam bu kitabı okuyacağız, okuyacağız da. Yani ya Abşalom Abşalom'a veya Döşeğimde Ölürken kitabındaki o bitmek bilmeyen ayrıntılara kapılıp gidersek, ki zaten bunu kendisi seçiyor, bunu özellikle yaptığını söylüyor. Hatta Ernest Hemingway'in yaptığı en ciddi eleştiridir Faulkner'a. Yani o kadar lafı uzatıyor ki bazen hakikaten insan onun kitaplarını bırakmak istiyor. Buna benzer sözleri var Hemingway'in ve Hemingway'a Faulkner'ın cevapları var. Faulkner bunun bir tarz olduğunu, bir atmosfer yarattığını, ayrıntıları çok iyi seçmek zorunda olduğunu falan söyleyerek bir cevap da vermeye çalışıyor. Ama hakikaten okuyucular bazen Faulkner'ın gereksiz buldukları ayrıntılarda kaybolup gidiyorlar. Ben Faulkner'ın yapmaya çalıştığını çok iyi anladım, çok iyi biliyorum. Gerçekten her yazdığının, her ayrıntının anlattığı hikayenin atmosferine bir katkısı olduğunu, anlattığı hikayenin duygusuna bir katkısı olduğunu, örgüsüne bir katkısı olduğunu düşünüyor. Ama bunu düşünmekle bunun olup olmadığı arasında ciddi bir fark olabilir. Ve ben de tecrübelerimden sonra yahu gene kafamı şişirecek bu adam tırnak içinde. Ağustos Işığı'nı okuyacağız da epey sıkıntı çekebilirim diye düşündüm. Bu arada yanlış anlaşılmasın, Abşalom Abşalom ve Döşeğimde Ölürken kitaplarına kötü kitaplar demiyorum. Bunlar çok özel kitaplar, çok özgün kitaplar. Ancak hakikaten okuyucuyu bazen gereksiz şekilde zorluyor. Tavrıyla ve tarzıyla. Ağustos Işığı'nda bu korkuyla başladım. Bu mesafeli duruşla başladım ve 40 yaşımı aşkın bir hayat sürmüş iken belki de geç kaldım bu kitabı okumakta. Ha, yıllar önce üniversitede çok sevdiğim bir hocam, en azından çok saygı duyduğum bir hocam, geç kalmak diye bir şey yoktur, her şeyin bir vakti vardır demişti. Vakti varmış diyelim biz de, onun sözünü takip edelim. Ve bu kitap okumaya başladım. Ve samimiyetle söyleyeceğim, gerçekten çok şaşırdım. Çok etkilendim. Bu kadar iyi bir kitap beklemiyordum. Birincisi Abşalom Abşalom veya Döşeğimde Ölürken kitabı kadar veya Çılgın Palmiyeler kitapları gibi değildi. Çok daha anlaşılır, çok daha açık, çok daha Her şeye rağmen lineer bir gidişi vardı kitabın. Yani zaman dizimine uyulmuştu. Her ne kadar flashbackler devamlı yapılsa da bu genel olarak Faulkner okuyucularının iyi bildiği bir şeydir. Devamlı flashback vardır. Devamlı zaman atlamaları vardır. Burada da zaman atlamaları olmakla birlikte hakikaten daha düzenli, daha iyi tasarlanmış, kurgulanmış bir kitapla karşı karşıya kaldım. Kitabın içeriği etkileyici olduğu gibi kitabın anlatımı da çok etkileyiciydi. Ve sanırım Murat Belge, kitabı çevirmeni, İletişim Yayınları Ağustos Işığı, çok iyi bir çeviri yapmış. Baştan sona çok tutarlı, dilin gücünü kaybetmeden, ki Murat Belge kitabın ön sözünde şunu söylemiş. Yani ben elimden geldiğince çevirmenin tarzını korumaya çalıştım demiş. O yüzden bazı yerlerde cümleler devrik, bazı yerlerde cümleler uzun, bazı yerlerde cümlelerdeki o karamsarlığı, kötümserliği vesaire, o ciddiyeti hissediyorsunuz. Ama bunu yazarın üslubunu transfer etmek için Türkçe'ye yaptığını söylüyor ki başarısız görünmüyor. Yine de işin uzmanları vardır. Bu kitaba bakıp İngilizce orijinalinden buna daha iyi karar verebilirler. Şimdi kitapta ne anlatıyor? Kitapta aslında birbirinden bağımsız gibi görünen birkaç kahraman var. İşte Lena Brock diye bir hamile kadın var. Joe Christmas var. Siyah olduğunu düşünen bir beyaz var. Bu çok ilginç. Ve genellikle kitap Joe Christmas'ın hikayesi üzerinden dönüyor. Ama Lena Brock da kitapta önemsiz bir yer tutmuyor. İşte Brian Bunch, Marcus Launch sanırım, yanlış hatırlamıyorum. Joe Brown ki bu Marcus'un gerçek adı oluyor veya kitaptaki bir diğer adı oluyor. Bunun gibi işte Hick Rover adlı bir eski papaz. Amerika'nın güneyindeyiz efendim. Amerika'nın güneyinde 1920'li yılları düşünün. O yıllarda geçen bir hikaye ve bu yıllarda ciddi bir siyah beyaz gerilimi var. Daha doğrusu beyazların siyahlara karşı keyfi tutumları var ve zaten Faulkner'ın kitaplarında siyah beyaz gerilimi veya beyazların siyahlar üzerindeki tasarrufu, işte köleliğin kalkmasının ardından yaşananlar vesaire çok yer tutar. Amerikan İç Savaşı'nın etkileri onun kitaplarında çok görülür. Hep bir aile çöküş hikayesi anlatır ki Ses ve Öfke bir ailenin çöküş hikayesi. Döşeğinde ölürken de bir ailenin annesinin ölümünün ardından bir cenaze yolculuğunu anlatır. Burada da Jefferson ilçesi Mississippi civarlarında, Memphis, Mississippi, güney civarında bir yerlerde William Faulkner size bir hikaye anlatır. Yani güneyin sert hikayesini anlatır.
Ve siz o Güney'in sert hikayesini dinlerken çok ciddi, kitabını çok iyi tasarlamış, kurgulamış, çok güçlü bir yazarla karşı karşıya kalırsınız. Yani William Faulkner ve Ağustos Işığı dediğimizde güçlü yazarın güçlü kitabını görürsünüz. Ancak hikaye şu değildir. Yani beyazlar siyahlara zulmetti, o zaman şişkoları itfaiyeci yapalım. Yani böyle bir woke kültür gibi bir durum değil. Hakikaten bu işin kökenlerine inen, bu işin kökenlerine ne olduğunu, bir siyahın psikolojisi, bir beyazın psikolojisi, siyahlara yardım eden beyazların izole edilmesi, beyazların beyazlarla siyahlar üzerinden tartışması üzerine çok enteresan, ilginç bir kitapla karşılaşırsınız. Kitapta dini kavgalar vardır, kitapta aşk var, kitapta bir eşi, kocayı, sevgiliyi arayış var, kompleks var. Siyah insanların kompleksi, beyazların siyahlardan içten içe hep bir şekilde nefret etmesi ve onları küçümsemesi ve bunların çok net, çok ayrıntılı anlatımı. Evet, kitapta 2-3 yerde ben Faulkner'ın yine lafı çok uzattığını düşündüm ama genel Faulkner evrenine baktığınızda 2-3 yerde bunu düşünmem çok da önemli değil. Baştan sona muhteşem bir atmosfer yaratılmış. Kendinizi hakikaten 1920'lerin güneyinde Amerika'sında buluyorsunuz. Acımasız sert bir coğrafya, iç içe geçmiş sorunlar. Bugün bile Amerika'da siyahlar neden kompleksli, beyazlar siyahlardan neden halen daha haz etmiyor, böyle bir kitap üzerinden çok daha iyi anlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu kitap sadece bir siyah beyaz meselesi değil ve bugünkü işte karikatürize bir woke kültürcülükle yapılmamış, gergef gergef işlenmiş çok özel bir kitapla karşı karşıyayız. Ancak dikkat etmeniz gereken bir şey var. Faulkner karamsar bir adam. Faulkner kötümser biri. Ve bu 30'ların başında Ağustos Işığı'nı, Ses ve Öfke'yi, Döşeğimde Ölürken kitaplarını yazan Faulkner hakikaten bir köksüzlüğü anlatıyor. Yani bunu söyleyebiliriz. O dönem yaşananlar büyük bir köksüzlük hikayesi. O köksüzlüğü söylememiz gerekiyor. Ve bir kaos var. Hani yeni arkadaşların deyimiyle Faulkner biraz kaostan beslenmiş. Ama Faulkner size inanılmaz etkileyici bir hikaye anlatıyor. Ve çok kabiliyetli bir yazarın dilinden, gözlerinden dünyayı görüyorsunuz. 450 sayfalık bir kitap. Ayrıntılara epey inilmiş, birçok ayrıntı verilmiş, atmosfer muhteşem yaratılmış ve karakterler çok iyi seçilmiş. Baktığım kaynaklarda Joe Christmas için işte en çok bahsedilen kahramanla ilgili Amerikan edebiyatının en köklü, en iyi işlenmiş, en iyi tasarlanmış karakterlerinden biri olarak geçiyor ki kesinlikle öyle. Ve Ağustos Işığı kitabı bana kalırsa Döşeğimde Ölürken kitabından çok daha iyi. Çok daha okunur durumda hatta. Onu da söylemem gerekiyor. Sanki Döşeğimde Ölürken bir deney kitabı gibi duruyor. Ses ve Öfke zaten tarzıyla, tavrıyla çok daha farklı bir yere konabilir. Çok çok özel bir kitap ama gerçekten zorlayıcı bir kitap. Ses ve Öfke'yi şöyle başından sonuna kadar okuyup da işte okudum, anladım diyebilen çok az kişi gördüm. Çok az kişiye rastladım. Hatta belki de hiç kimseye rastlamadım. Ama Ses ve Öfke hakkında bir gün video yapabilirim. Ona özel olarak değinebilirim. Faulkner'ın birçok konuya bakışı kendine has. Dinler, özellikle örgütlü dinlere karşı düşmanlığa veya nefrete varabilecek bir söylemi var. Bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Ciddi bir aile meselesi devamlı kitaplarında gündemde. Ağustos Işığı'nda da olduğu gibi hamile kadın kocasını arıyor mesela. Bunu görebiliyorsunuz. Ve kesinlikle siyah beyaz meselesi, bu ırkçılık meselesi kitaplarında çok önemli bir yer tutuyor. Çünkü kendisi bu gerçekliğin içinde yaşıyor. Bu gerçekliğin içinden biri Faulkner. O yüzden de bunu anlatıyor. Bunu söyleyebilirim. Bunun dışında Faulkner birçok farklı insanın gözünden olaylar anlatabiliyor. Hatta anlattığı bölüme göre üslubunun ritmini değiştiriyor. Anlatım ritmini değiştirebiliyor. Böyle usta bir yazardan bahsedebilirim. Dediğim gibi şimdiye kadar okuduğum Faulkner kitaplarının belki en okunuru, en kolay anlaşılır diyebilirim. Ama Faulkner zaten ilginç bir şekilde benim yazdığım Ses ve Öfke, Döşeğimde Ölürken gibi kitaplar yazacağım Ağustos Işığı ve sonraki kitaplarımın hazırlık aşamasıydı diyor. Bu kitabın yerinin çok daha farklı olduğunu söylüyor diğer kitaplarından. Ve bu kitap sanırım Faulkner okurken en çok dikkat edilmesi kitap, dikkat edilmesi gereken kitap. Çünkü ben size Ses ve Öfke diyeceğim ama Ses ve Öfke'yi açtığınızda devamlı zaman atlamalarıyla anlatan bir kitap. Dediğim gibi buna içeri girmeyeceğim ve ister istemez okuyucu çok yoruluyor. Burada da çok yorucu yerler var. Zorlayıcı bir dili var yine Faulkner'ın ama diğer kitaplarıyla kıyaslanmayacak kadar anlaşılır. Sade ve yalın. Ama kitapları bir yerden bir yere varıyor mu veya ne kadar varıyor? Bu biraz okuyucunun meselesi. Çünkü size işte Ahmet şuradan koştu, Ali buradan geçti, işte hepsi dereye girdiler, sonra çıktılar, yıkandılar, kurulandılar, eve gittiler gibi bir anlatım, bir olay örgüsü vermiyor. Bir olay örgüsü var ve olay örgüsünün etrafında dönen başka olaylar var. Ve bunu çok iyi işliyor. Belki dünyanın bu anlamda en usta yazarlarından biri. Ve Faulkner, bu da benim şahsi kanaatimdir. Ses ve Öfke'de gördüm bunu. Döşeğimde Ölürken kitabında gördüm. Ağustos Işığı'nda da gördüm.
Faulkner IQ'su çok yüksek bir yazar. Yani bazı yazarların IQ'sunun yüksek olduğunu yazdıklarını, ettiklerinden, tavırlarını anlıyorsunuz. Sadece duygusal zeka falan değil. Ciddi ciddi IQ'su yüksek bir yazar. Yani böylesine kurgular yaratmak, böylesine bunu yaratırken de kendiliğinden samimi olabilmek gerçekten kolay bir iş değil ve Faulkner bunu yapabiliyor. İşte diyeceksin ki IQ'su yüksek yazar kim oluyor? İşte Faulkner onlardan biri, Tolkien onlardan biri ve John Steinbeck onlardan biri. Bizde Oğuz Atay, Ahmet Hamdi Tanpınar birkaç örnektir bu anlamda. Ve IQ'su yüksek yazarlar ayrıntıları anlatmak hususunda ve ayrıntıları o olay örgüsünde, atmosferi yaratmada çok ustaca kullanabiliyorlar. Bunu da görebiliyorsunuz. Şimdi özetle Ağustos Işığı büyük bir kitap, çok özel bir kitap ve Ağustos Işığı'nı yazan William Faulkner büyük bir yazar. Yine de hatırlatıyorum, dili zorludur, zorlayıcı bir dili vardır ama iyi bir okuyucu böyle bir kitabı mutlaka görmeli, tanışmalı diyorum. Teşekkür ederim, desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda görüşelim. Selamlar ve saygılar.